Videoya girmeden önce çok komik bir şey oldu. Kamera bana odaklamamış, o yüzden ben de boşa konuşmuşum böyle iki saat. O yüzden tekrar yapacağım bunları. Hikayemiz gemimize bazuka atılarak başlıyor. Evet, gerçekten bazuka atıyor. Ha bir de neyse oyunda kameralar dönüp duruyor, ben anlamadım. Oğlum kamera bir dursana artık. Kriz geçiriyorum şurada lan, dur.
Hello? I've been tracking the guy who's going to tell call me Doyle.
Burada Doyle isminde bir adam bize yardım ediyor. Niye yardım ediyor bilmiyoruz.
One, they will.
Orospu çok. Ha bu arada yapay zekaların sizi çadırın içinden görüp vurabildiğini söylemiş miydim? Koskoca önümüzde araç var, göremiyorum. Bu sefer biraz gizlilik ile farklı bir yoldan gideyim dedim. Hani çok zekiyim ya. Ya pezevenk, o nasıl bir görüş? Sizin ben ananızı... İkinci denemede bam bam çok başarılı geçiyorum. Onu vuruyorum, onu vuruyorum, bam bam bam. Ananızı vuruyorum aminim, görmen lazım yemin ediyorum ya.
They will the others.
Sahile indiğimde bir araba görüp adamları öldürüyorum ve arabaya çalıp göreve doğru gidiyorum.
I've only been...
Göreve bizden aşk olur biliyor musun? Aha oradaki deliği gördün mü? Dur görmedim ben. Heh, tam oradan gireceğiz işte. Çok kolay değil mi? Hı hı.
It's not looking good, bruv. It's not looking good.
Ananı. Ya nereden görüyorsun? Müeccin misin sen? Orospu. Arabayla gidip yüzdüğümüzde direkt varıyormuşuz zaten. Sonunda ya Rabbim, sonunda.
Damn it! I'm sealed in.
While you're in the carrier, see if you can spot any...
Dayı bu konuşan adama niye güveniyoruz ki? Geminin içini ve dışını temizledikten sonra varmak istediğimiz yere varıyoruz. Burada küçük bir tablet buluyoruz.
There's also some joker named Krieger.
Kötü adam Krieger'ın açıklamalarını izliyoruz. Yok neymiş efendim, insan ırkını yüz Türk yapacakmış da bilmem ne bilmem ne.
This archipelago location for my research.
Selamünaleyküm. Ananı. Lan kim sıkıyor? Ne oluyor oğlum? <laughs> Yine aynı şeyleri yaşamayacağım değil mi? Helikopter.
Hey, hey.
Bak. Nerede bu hamsi ya? Bitti mi hocam? Köprü yıkılmaz inşallah. Ve tam herkesi öldürdükten sonra bir geri zekalılık yaptım.
Ya o orospu. Orospu çok. Kim sıkıyor abi? Kim sıkıyor abi? Bana söyler misin abi kim sıkıyor? Kafayı yemek üzereyim yani. Ne oluyor? Ne oluyor? Alo. Bu arada sakinliğimi tamamen koruyarak sonunda başardım. <laughs> Allah'ım sonunda. Doyle'un bize verdiği yere göre iletişim sistemlerini kesmek. Bu yüzden çanak antenleri patlatacağız. Sniper mı?
Yes, thank you so much.
Ananı avradını <laughs> Sesime ne oldu? Çok intense dakikalar. Krieger burada deneylerin kötüye gittiğini ve test deneylerinin kafayı yediğini söylüyor. Onları kontrol altına alabilmek için de kendi D N A'sını kullandığını söylüyor. E tabi ben varım canım.
Get out of there.
Gidiyorum. Arkama bakayım da malayım çünkü ha. Araba geçti. Pardon, ben oyundan geliyor zannettim.
I'm about to blow.
Doyle bizden askeri üssü patlatmamızı istiyor. E biz de enayi gibi gidip patlatıyoruz tabi. Ha bu arada yapay zekaların sizi çadırın içinden görüp vurabildiğini söylemiş miydim?
You must be Jack.
How did you know that?
Oğlum bu korku oyunu değil, bu Far Cry'dı abi. Bu korku oyunu değildi ya. Kısaca Valerian'ın nerede olduğunu öğrenmek için tesise giriyoruz.
Area in the hell out of this house. Appear to be closed. You'll have to tell me today. What? That
You see more attention to myself. Her name.
The research facility appears
Good night, everyone.
area in the comms are in the canyon compound.
Okay, you area.
Kazanıyoruz. Oylarınızı bölme. Allah'ım başardım. Başardım. Ve sonunda Valeria'yı buluyoruz da. Allah'ım şu güzelliğe bak. Görev neydi onu unuttum. Böyle bir şey mi varmış lan oyunda? Bir şey mi geliyor? Ana, bu arada artık gece görüş modumuz var. Kilitli olarak tutulan canavarların olduğu tesise girip güç kaynağını devre dışı bırakıyoruz. Ve tabi canavarların kilitli olduğu hücrelerde açılınca artık özgür oluyorlar. Ha, bu arada mutasyona uğramış bazı şeyler silah kullanabiliyor artık. Beyler bu gerçek mi yahu? Valeria'yı bulmamızı isteyen Doyle bu
Yeah, but there's not much.
Then you don't have a lot to search, do you?
yerin tamamen test deneyleri tarafından işgal edildiğini söylüyor.
That complex is where they stored a bunch.
Oh shit. Ananın avradını sülalenin soyunu... Gördüm seni. Kovalambaç mı oynuyoruz oğlum, neredesin? Ananın avradını. Hadi çekeceğiz diye yorum, yorumladım şu an.
Daqui não vai não. Agora que esse som tá ficando bom. Daqui não vai não. Daqui não vai não.
Orospu Valeria'yı bulduktan sonra Doyle bize dışarıdan yardım isteyemediğini, Krieger'ın iletişim sistemlerini
I've been trying to call in help from outside to get us out of here, but a problem.
What's up, Harland?
engellediğini söyledi.
Set up an electromagnetic field.
Kısaca yaprağı yemiş olabiliriz. Bombaları aldıktan sonra uyduları teker teker patlatıyoruz. Doyle bize hala sinyallerin gitmediğini, yedek bir iletişim anteninin gemide olduğunu söyledi.
Hang on a minute. This is strange. The signal is still
Biz de gemiye gidip patlattıktan sonra Krieger'ın en önemli adamını bazuka ile katlediyoruz.
Cole! Come in, Cole! What the devil's going on there? Report! Report!
Krieger was a top researcher at the Defense Department, specialized in genetics, protocols for
Has.
Try the C I A fit in.
Hikaye neydi?
Are you here to keep?
Geliyor mu? Karı bayan. Şu A W P'yi ben o zaman devre dışı çıkarayım ya dostum. Bu. Bu. <laughs> Ben genelde böyle vururum biliyor musun? <laughs> Aa bu sürecek, ben sıkacağım. Allah'ım dünyanın en güzel şeyi.
I'll drive. You handle.
Nokta koy, yüzde kaç sevdiğimi söyleyeyim. Sıkıntı yok hocam. Bizde ananız. Ölmüşüz.
I'll find enough.
Ya nasıl nasıl? Allah aşkına inmek istiyorum, bırakın beni. Babacım no. Oğlum nasıl çekiyorum? Burada hafiften ruh sağlığımı kaybettiğimi söylesem yalan olmaz.
We've got company. Find enough.
Sakinim ve süt burgerimi yiyorum. Hmm. Süt burger yiyorum. Hmm.
Behind you!
Ne olur öldürme. Yalvarırım. Yalvarırım. İlk defa bu kadar geldim. Ne yalvarırım. Ha, o da gitti. Ananı s**, başarıyoruz. Kazanıyoruz. <laughs> Ay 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 ay. <laughs> Aha aha Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Allah'ım ne olur. Ne olur ne olur. Orospu. Hadi. Hadi öl ama. Ama ölmen lazım şu an. Ama şu an ölmen lazım. Şu an ölmen lazım. Şu an senin ölmen lazım kaka. Şu an senin ölmen lazım kaka. Şu an senin ölmen lazım kaka.
Doyle, we're here. Can you provide us with the location of...
Geçtim sonunda. Oo. Nükleer bomba bulduk. Şimdi de patlatacağız. Evet, çok zeki bir fikir biliyorum. Doyle şimdi büyük ihtimalle patlamadan etkileneceğimizi söylüyor.
Precautions.
Bunun için antidot bulmamız lazım bir de.
Not blowing up a nuclear weapon while
Buyur, gel abim. Gel abi abla. Gel abi. Aha, antidotu buluyoruz ama nasıl buluyoruz? Oluyor. Lan bir bayıldık, hem Valeria'yı kaçırmış hem de helikopterden aşağı atıyor pezevenk. Oh. Ananı s**eyim. Kısaca antidot işe yaramamış ve Krieger'da daha etkilisinin olacağını söylüyor Doyle.
Doyle, my arm is turning green.
Bize de lazım böyle bir yeke. Let's go.
You all right?
Do I look all right?
Ama can yok mu yani, boss fight ya anasını s**. Krieger'a antidot nerede diyor soruyoruz ama antidotu hiçbir zaman yapmadığını söylüyor.
Where's the antidote?
Sonra da Rakka rahmetine kavuşuyor.
Doyle, you wouldn't.
Of course I would.
Kısaca bu kadar güvendiğimiz doktor bizi sattı. Ha bir de bize antidotu vermiyor piç. Şimdi gidip alacağız ondan ama ha. Ananın. Biliyordum lan senin piç olduğunu.
This was it, Doyle?
No, please, you don't understand. They sent me. They're always watching. You can't change this. You can't change the future.
Probably not, but I can make sure you're not a part of it.
Hastir, racon koyuldu. <laughs> Ne çabuk etki etti lan.
Eğer iki bin dörtte bu oyunu oynuyor olsaydım, yani üç yaşında oluyorum. Beynim aradan neredeyse yirmi yıl geçmesine rağmen bence hala ama hala oynanabilir bir oyun. Çünkü zevkli. Ne kadar kanser olsam da yine de oyunu oynamak istedim, bitirmek istedim ve açıkçası böyle duyguyu özledim. Artık şimdiki oyunlarda hiç öyle bir duygu alamıyorum. Ama Far Cry birde bunu alabildim. Umarım beğenmişsinizdir çünkü ben çok eğlendim gördüğünüz gibi. Şu an senin ölmen lazım kanka. Video izlediğiniz için teşekkürler. İyi geceler. Bana yani. Şu an çünkü saat şu an üç. üç kırk üç hatta.